Ya bak ne yap ne et oyala, tamam mı? Kapatıyorum hadi bay bay, işim gücüm var.
Bayanlar!
Ne?
Arabaya hadi ya. Annem adresi yanlış yollamış, yeni adrese gidiyoruz hadi.
Aa, annemin de yaptığı iş değil yani.
Yaşlı kadın nedir ya?
Öyle bir... Mersi canım. La havle.
Neredesin enişte?
Bütün öğrenciler elbiseleri ve mankenleriyle birlikte son hazırlıklarına başlasınlar. Başlıyoruz.
Hah, araba orada.
Evet.
Şuayip abi.
Enişte?
Şuayip abi.
Enişte? Enişte iyi misin? Enişte?
Şuayip abi iyi misin?
Ne oldu enişte?
Ah. Kıyafetleri çaldılar Ayşe. Bayılttılar, kıyafetleri çaldılar.
Enişte sen ciddi misin? Bittim ben. Bittim. Kesin sınıfta kaldım ben. Bittim ya.
Ayşen merak etme. Ben hemen çözeceğim bu işi. Merak etme, bekle. Heh, Hilmi Usta, sana çok acil bir işim düştü.
Gelmedik mi daha ya? Mantılar eridi, keklerim mahvoldu.
Ay kekim de kekim, kekim de kekim. Sanırsın mübarek şey.
Ney? Bulamadın değil mi? E tabii senin yemek repertuarın pilav üstü pastırmalı kurudan ibaret olduğu için.
Kıvırcık. Bir kenara çeksene. Çek çek, çek bir kenara. Ben bunun ümüğünü bastıracağım çünkü şu an.
Ya yeter Allah aşkına, zaten sıcak. Pastıracağım şimdi kekinize de kurunuza da bilmem nenize de ya. Tövbe estağfurullah ya. Ha bravo al. Al araba tekliyor şu anda ya. Bu dırdır araba mı dayanır Allah aşkına ya?
Aa, ne oldu be?
Kusacağım şimdi Kıvırcık, bir şey yap ya.
Dur bir dakika dur, anlamadım.
Yavaş.
Dur.
Aa, ay dur. Ay. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? Hilmi Usta'yı arayacağız, çırak gelecek yani ne yapacağız? Ya hararet yapmış işte ya, ben ne anlarım? Yasemin bak, mantıları kekleri falan alalım. Şurada pastane var, onun buzdolabından rica edelim. İki de yalandan çay içeriz, hadi.
Ablam da geliyor değil mi?
Herhalde geliyor. Abla sen mantıları alsana bagajdan.
İyi o zaman. Ben burada iyiyim. Siz gidin.
Fesubhanallah ya. Yok. Sinirlenmeyeceğim tamam, ben öyle her şeye sinirlenen bir insan değilim. Abla kendi melankolisini yaşasın, yalnızlığı mı neyse artık. Biz gidelim şunları dolaba koyduralım.
Bana bak Kıvırcık. Bir gün aşık oldum diye bu cadaloza benzer birini elinden tutup eve getirirsen şu kıvırcık saçlarını var ya tek tek cımbızla yolarım ve bundan inanılmaz zevk alırım. Haberin olsun.
Ah be ablacığım be. Daha başlamadan bitirdin ilişkiyi.
Sıra bana geliyor.
Halledeceğiz. Güven bana.
Ya sana ne güveneceğim? Aklına gelen bin bir türlü şeytanlığa güvendiğim için bekliyorum çözümünü.
Hadi be oğlum, hadi be.
60 derecede ısıtılmış çikolata soslu mini pastamız.
Bu bizim sonradan gurme Nahit'in tadınca gökkuşağını öpmüş gibi olacaksınız dediği pastanız değil mi?
Evet efendim.
Keşke o eşeğe biraz da hoşaf verseydiniz. Ondan anlardı belki.
Pastanemizin özel soslarıyla hazırlanmış çilekli marshmallow.
Heh, açık bir yer bulduk. Selamun aleyküm. Ya biz de lokantacıyız da. Araba bozuldu sıcakta, şimdi kekler mantılarımız bozulacak. Size zahmet şunları bir dolaba atarsanız. İki de çay bize. Ha?
Bir soğusun onlar.
Aynen, teşekkür ederiz.
Kapalıyız kardeşim, kapalıyız.
Nasıl kapalıyız ya? Açık büfe var burada dayı ya yapraklı.
Zaten ürünleriniz çok kötü. Bir de yardıma ihtiyacı olan bu meslektaşınıza bu tavır, bu sosyete pastanesinin lezzet düşmanı olduğu anlaşıldı. Hazır beni bulmuşsun, getir kekini. Bir de mahalle lokantasının kekine bakalım. Kesin bunlardan daha güzeldir.
Sen kimsin ki hacı dayı?
Beyefendi, beyefendi. Edepli olun lütfen. Koskoca gurme Kenan Baran'la konuşuyorsunuz.
Beyefendi, beyefendi. Asıl sizin karşınızda has mantımın varisleri Süheyla Demir Yılmaz var. Siz edebinizi takılın lütfen. Sosyete pastanesinin soytarıları. Şu hale bak ya, bir de papyon takmışlar kırmızı kırmızı. Ya sen o eli bir indirir misin?
Lütfen siz dışarı alın, buyurun. Ya lütfen.
Sen
Ya bir dışarı. Ya.
Ne oluyor ya? Yine kime sataşıyor bu manyak?
Gurme kıl Kenan.
Hocam keki alacağım. Lütfen.
Ne yapıyorsun kardeşim? Çek elini.
Demir, ne yapıyorsun oğlum sen? Bu adamın kim olduğunu biliyor musun?
Kılın teki lan işte.
<laughs> Vazgeçmiştim ama lakabımı ilk defa yüzüme söyleme cesaretini gösteren bu arkadaşın kekine bir tatmak istiyorum.
Kek benim değil yalnız, bayanın.
Bayan mı? <laughs> Bu çılgın üçlünün ürünlerini gerçekten çok merak ettim. Getirin bakalım bir. Ayağınıza gurme gelmiş nasıl olsa.
2 dakika dolapta dursa olur mu? Bu bayağı bir bekledi de bu şey oldu. Aktı hep, toparlasın kendini, olur mu?
Sıra bana geldi işte. Ya bittim ben. Keşke hocalara gidip her şeyi söyleseydim. Ben rezil oldum.
Rezil falan olmayacaksın. Merak etme. Halledeceğiz.
Ya nasıl ama nasıl Ateş?
Ya biraz daha vakit kazanabilseydik. Böyle daha iyi oldu sanki abi.
Ya bittim ben. Var ya bittim ben. Ya ne yapacaksan yap. Tabii işler sarpa sardı ya, kaç hemen. Sen busun işte, busun sen.
Ya gerçek aşksan?